Doktor abi ben yanında kalan.
Ses çıkarma ama olur mu? Uyusun sabaha kadar.
Tamam.
Çocuğu kaldırmayın. Koluna bir serum taktım. Yarın geleceğim bir serum daha takacağım. Sonrasına sonra bakarız. Hadi Barbar.
Bana bak lan. Çocuk iyileş iyileşmez karavanı da alıp gideceksin. Yoksa dinime imanıma yakarım bunu.
Sabah ola hayrola.
Yakar mı lan harbiden karavanı?
Abi köy yanıyor, sen karavan derdindesin ha.
Sen bu adamla mı görüşüyorsun Gülayşe? Ha? Bizim evimiz yanmış, kafamızı sokacak damımız yok. Sen bu adamla fingir diyor mu?
Abla.
Ne abla? Ne abla? Abla olsa ablanın lafı dinlenir, sözü dinlenir. Ben sana demedim mi kız? Ha? Bizi bulaştırma el aleme, elin iyisi olmaz demedim mi?
Elin iyisi oluyormuş demek. Harun'un hayatı Barbar'ın sayesinde kurtuldu.
Hadi oradan. Barbar olmasa Ali onu alır, veterinerin oraya götürür, yine kurtarırdı hayatını. Hepinizin hayatını kaç defa kurtardı.
Kızım herif doktor getirmiş doktor. Çocuğun kimliği neredeyse biz ne diyeceğiz? Polise söyleyeceğim dese biz ne yapacağız Gülayşe, ne yapacağız?
Demedi ama.
Diyebilirdi ama. Gülayşe, biz kimliğimiz yok diye her şeye hasret yaşarken sen bir adam uğruna hepimizi ateşe atıyorsun.
Sen daha ateşe atmak görmemişsin. Gelin de görün.
Oha. Bu ne böyle?
O ne be?
Gülayşe Hanım'ın çatalın zulasından kaldırdığı paralar.
Kızım sen ne yapıyorsun?
Bu parayla yuva yapacakmış. Çatalın elinden kurtaracağı çocuklar için.
Kızım sen kafayı mı yedin? Ha? Şuna bak ya. Çatalın elinden çatalın parasıyla çocuk kurtaracakmış.
Bu para Çatal'ın değil. Sokaklarda dilenen bütün çocukların bu para. Bu para sizin. Köksüzlerin. Bu para Çatal'ın dilendirdiği bütün çocukların. Ve ben bu çocuklardan vazgeçmeyeceğim. Çünkü sokaklarda bu korkuyla yaşasınlar istemiyorum. Çünkü bu korkunun bize neler yaptığını biliyorum. Neleri feda ettiğinizi de biliyorum. Ben belki dediğin gibi şımarığın tekiyim. Ama bu çocuklar için büyümem gerektiğini biliyorum.
Abit git Gülayşe'ye bak. Git. Ali. Niye Gülayşe'ye şımarık dedin? Ali. Neden öyle dedin Gülayşe? Ne oldu sizin aranızda?
Bu parayla Çatal'ın elindeki çocukların umudu olacağım dedi. Beni çöpe atan aileme inat. Beni çöpten alan ailemin yolundan gideceğim ben dedi.
Sen ne dedin?
Ben o yol için işte bu çok şeyden vazgeçmişim. Sen bu şımarıklıkla neyden vazgeçeceksin dedim.
Neden öyle dedin?
Korktum. Gülayşe'yi kaybetmekten köpek gibi korktum. Çatal bizi bulacak ha. Bulsun lan. Ya ölürüm ya öldürürüm. Ama Gülayşe annesinin katili olduğumu öğrenirse ben can veririm. Can veririm. Korkuyorum be Mercan. Öksüzlüğünün sebebinin bunca yıldır sırtına yasladığı köksüz olduğunu öğrenirse diye çok korkuyorum. Karayı kaybettik. Gülayşe'yi de kaybedersek biz ne yaparız?
Ne oldu? Çatal sizi hapsetti mi? Mal mısın oğlum? Buradayım ben. Nasıl hapsedecek Çatal? Ha, doğru lan. Diğerleri nerede? Sen niye tek geldin? Ali'nin tezgahı işledi. Çatal eşek gibi Gülayşe'ye doktor getirdi. Doktor ilaç yazdı. İlaçları götüreceğim. Gülayşe ilaçları içince de geleceğiz. Sen burada bekle. Yine de geceye kadar gelmezsek polisi ararsın. Takip edilmedin değil mi? Beni kim takip edebilir oğlum?